Tatlım, ilk buluşma münasebetiyle ceketimi özel kesim yaptırdım. Şşş, sakın. Sen söylemeden ben söyleyeyim. Jilet değil mi?
Alalım arkadaş.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sen saçını mı kestirdin? Kat kat. Rengi de kırık kestane gibi. Boyutları aşan paralel evrende sanat eseri sayılabilecek bir güzellik. Ben mi? Ben Old Spice White Water kullanıyorum.